Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine size güzel bir modelden bahsedeceğim. Bu modelimizi yazlık örgülerinizde, battaniyelerde, berelerde, şapkalarda, her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz çok kolay, basit, örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla örebilirler. Dediğim gibi örgünün her alanında kullanabileceğiniz harika güzel bir model yazlık, özellikle yazlık modellerde, yazlık hırkalarınızda, yeleklerinizde. Bakın önü bu şekilde. Gerçekten harika bir model. Arkası ise bu şekilde. Arkası tamamen haroşa olarak örülüyor arkadaşlar. Modelimiz sadece kaydırılarak yapılıyor. Bir sırada örülüyor. Bir önde modelimizi kuruyoruz. Arkadan tamamen ters olarak örüp geliyoruz. Dediğim gibi modelimiz bu kadar kolay, gösterişli, güzel bir model. Evet, hemen anlatımına geçmek istiyorum. İnşallah Allah izin verirse. Ben bu örgünün üzerinden de devam edebilirdim ama başlama şeklini gösterin diye arkadaşlar yazıyorlar. Onun için ben ilmek atarak başlamak istiyorum. Ben ilmeğimi bu şekilde atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ben biraz ilmek atayım. 4, 5, 6, 7, 8. Biraz yavaş yapayım. Şu şekilde tutuyorum. Hemen alttan, baş parmağımın altından şişimi geçiriyorum. Diğer işaret parmağımdaki ipim yine alttan alıyorum. Bakın bu şekilde. Evet. İlmeği atış şeklim bu şekilde arkadaşlar. Hemen sayayım. Çift sayı olması lazım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmek atalım. 19 ve 20 ilmek. Herhangi bir lastik ben uygulamayacağım. Direkt başlayacağım. Arkadan bir sıra ters olarak örüyorum. Bu şekilde.
Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Çıkan zile tıkladığınızda, zile tıklarsanız bildirimlerimden ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, kanalımızı desteklerseniz çok sevinirim. Çünkü bu tarz videoların devamı için sizlerin destekleri lazım. Evet. Bir sıra ters olarak ördüm. Şimdi ön yüzdeyim ve bir tane kenar ilmeği örüyorum. Bir düz örüyorum. Hemen bu iki ilmeğin arasından, ara boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum ve çekiyorum. İkisini bir ediyorum. Düz olarak örüyorum. Yine aynı şekilde ikiyi bırakıyorum. Hemen ara boşluktan çıkartıyorum. İki ilmeği ise birlikte örüyorum. Ara boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum, çekiyorum. Biraz uzatıyorum. Yine bu iki ilmeğin arasından iki ilmeği bir edip düz olarak örüyorum. Ve iki ilmeği bir edip kesiyorum. İki ilmeğin arasından ilmek çıkartıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeği bir ediyorum ve kesiyorum. Bir tane düzüm var. Kenar ilmeğimi örüyorum. Arkada ise dediğim gibi herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sadece ters olarak bu çıkartmış olduğumuz ilmek dahil hepsini ters olarak örüyoruz.
Şimdi ise kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra burada bir tane düz örmüştük. Bu düz ilmek ve yanındaki ilmekle birlikte ikisini aradaki boşluktan bir ilmek çıkartıp çekiyorum. İki ilmeği bir edip kesiyorum. Yine aynı şekilde bu aradaki boşluk, bakın boşluk olarak kaldı. Bu sefer bu ikisinin arasından çekiyorum ve ikisini bir edip kesiyorum. Yine bu ikiyi bir ediyorum. Hemen aradan, ara boşluktan yapıyorum. Herhangi bir ilmeden almıyorum. İkisini bir ettim, kestim. Yine bakın bu çıkartmış olduğumuz aradan ikisini bir edip kesiyorum. Modelimiz kayıyor. Burada ilmeğimiz kalmadı. İki ilmeği bir ettim ve kestim. Aradan ilmek çıkartıyorum. İki ilmeği bir edip kesiyorum. Aradan ilmek çıkartıyorum. İki ilmeği bir edip kesiyorum. Aradan ilmek çıkartıyorum. İki ilmeği ise bir edip kesiyorum. Kenar ilmeğim. Bakın bu sıra arada düz ilmeklerimiz yok. Burada birer tane tek ilmeklerimiz vardı. Şimdi ise arkadan tamamen ters olarak örüp geliyoruz. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Bu kadar kolay ve basit, gösterişli, gerçekten gösterişli bir model. Koton iplere harika yakışıyor arkadaşlar. Koton iplerle tiril tiril yazlık yelekler, hırkalar çalışın, harika oluyor. Evet, bir sıra Daha gideyim. Evet, bu defa ise şu tabanda yapmış olduğumuz gibi bir tane düz örüyoruz. İki ilmeğin arasından bir düz ördükten sonra iki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkartıyoruz. İkisini bir edip kesiyoruz. Evet, iki ilmeği bir edip aradan çıkartıyoruz. İkisini bir kesiyoruz. Modelimiz bu kadar kolay ve basit bir model arkadaşlar. Vaktinizi çok almak istemiyorum. Dediğim gibi gerçekten gösterişli ve güzel bir model. Bakın şurada göstermek istiyorum. Evet. Harika bir model. Arkası ise tamamen haroşa olarak örülüyor. Dediğim gibi çok basit ve kolay. Evet arkadaşlar, beni tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.